Umut yok, bir ışık yok gözlerinde. Ben hala sen sevda mısın yoksa yalan dolan? Püsküllü belam beni derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki içimde, benim içimde tek kalan.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan, var bir yaşanmamışlık sanki içimde, benim içimde ukde kalan.
Yalan dolan, püsküllü belam beni benim içimde kalan.
Çıkma. Hoş geldin Müge.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Gel otur. Paravandan görecek seni diye ödüm koptu.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler.
Alayım mikrofonunu. Nasılsın?
İyiyim mersi, siz nasılsınız?
İyiyiz. Nereden geliyorsun canım?
<laughs> Rakiplerim de var çünkü o yüzden yarışma.
Ha, rakiplerim var, o yüzden yarışma diyorsun. Şu an bir rakibin yok. Şu an...
Yani bilmiyorum var mı yok mu? Ya Umut'un çok hayranı var.
Ha,
Sanıyorum çok rakibim var.
anladım. Birazcık da haklılık payın var. Evet, Umut'un çok talibi oluyor, çok hayran oluyor.
Var bence. O yüzden burayı bir yarışma olarak görüyorum.
Görüyorsun.
Hı?
Peki. Müge, tanışınız lütfen. Umut, bir hoş geldin de Müge istersen.
Merhaba.
Sesinizi duyamıyorum birazcık yüksek.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz? Müge Hanım.
Duyamıyorum.
Müge Hanım, kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ben 33 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Onun dışında...
Amerika'da doğmuşsun sanırım, değil mi?
Efendim?
Amerika'da mı doğdun?
Doğru, Amerika'da doğdum.
Ve orada okumuşsun. Onun için biraz şey olabilir.
Yurt dışına... Evet.
Anlaşmakta bir sıkıntı olur.
İstersen İngilizce konuşabilirsin benimle, anlarım.
Ben Türkçeyi zor konuşuyorum, İngilizceye hiç girmeyelim.
Of. Hay Allah'ım ya.
Öyle yani. Siz kendinizden biraz bahsedin Umut Bey.
Beni ne kadar süredir takip ediyorsun?
Ne kadar süredir takip ediyorsun diyor.
Ya işin açıkçası, ya gerçeği söyleyeyim. Şöyle bir şey oldu. Ben Umut Bey'i aslında takip etmiyordum.
Periskop'ta da çok fazla hayran ve bana hocam derler orada. Çünkü ben doktor mezunuyum.
Tıp mı okudunuz?
Doktoram var, evet doğru. Ekonomi üstüne doktor mezunuyum.
Ha, ekonomi üzerine doktora yaptınız.
Doğru. Bu nedenle takipçilerim bana hocam derler.
Evet.
Ve bana şöyle söylerler, hocam, yani benim de artık yalnız olduğumu ve kendime bir hayatımı geçirebilecek birini istediğimi biliyorlar.
Hayat arkadaşı.
Hocam dediler, bakın Umut var burada bu programda. Tam size göre çok iyi bir insan, mutlaka onu takip edin dediler. Bunun üzerine ben de takibi aldım Umut'u.
Ha.
Yani nasıl biridir, iyi mi, yani yakışır mı bana diye.
İyidir, iyidir. Oğlumuz iyidir. Severiz oğlumuzu. Yani bu hep anne tavsiyesi, arkadaş tavsiyesiyle gelen görmüştük. Bu sefer de hayranları, takipçileri seni önermişler Umut.
Doğru.
Evet, 2 yaşında İstanbul'a gelmişsin.
Doğru. 2 yaşımdan beri İstanbul'dayım, doğru.
Güzel, peki. Hiç evlenmedin.
Hiç evlenmedin. Söz, nişan
Umut Bey, ben hiç bir şey anlayamıyorum söylediklerinizden.
anlayamıyorsunuz. Evet.
Biraz heyecanlı galiba Umut Bey.
Heyecanlı, belki de tam olarak duyamıyor olabilir. Biraz daha yüksek sesle Umut.
Hayır bak kusura bakmayın, ben heyecanlı değilim. Bence Umut daha çok heyecanlı.
Öyle mi?
Sesi titriyor, duymuyor musun?
Efendim?
Sesi titriyor.
Sesi titriyor.
Aa.
Bana hiç öyle gelmedi ama oradan öyle olabilir. Yankılanıyor mu acaba? Umut, heyecan yaptın.
Yaptım heyecan ya. Yaptım. Müge Hanım, evlilikten beklentilerin nelerdir?
Evet buyurun. Ha, şimdi bu tabii çok güzel bir soru. Evlilikten beklentim derken yani tabii ki de bir maddi bir beklentim çok fazla yok. Çünkü ben zaten kendi başıma yetebilen bir insanım. Hani kendi başıma paramı kazanıyorum, şeyim geliyor, o var. Benim beklentim bir evlilikte artık yanında bir erkeğin olması, beni birazcık sahiplenmesi. Çünkü annem vefat etti.
Başın sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Teşekkürler.
Allah rahmet eylesin.
Annem vefat etti. Ondan sonra babam da şehir dışına taşındı, Sapanca'ya. Ve şu anda üvey annem var ve ben hiçbirini görmüyorum. Ve yalnız hissediyorum kendimi. Bu yalnızlığımı geçirebileceğim bir eş istiyorum. Benim beklentim bu.
Anladım.
Aile özlemin var yani. Kendi yuvanı kurmak istiyorsun.
Sen ne bekliyorsun?
Ne?
Evlilikten sen neler bekliyorsun diyor.
Ben. Ben güven bekliyorum. Güven benim için çok önemli evlilikte. Güven duymadığım bir ilişkiyi yürütemem.
Güven benim için önemli diyor Umut.
Yani ben kusura bakma nasıl güven sağlayacağım sana anlamadım yani. Bu çok saçma bir şey.
Zamanla eğer sana olumlu dersem onu...
Ben güvenlik <laughs> değilim ki. Elime silahı alıp seni mi koruyacağım?
<laughs> Ben güvenlikçi miyim diyor. Ben güvenlikçi miyim? Nasıl koruyayım, nasıl güven vereyim sana diyor. Yani evlilikteki güvenden bahsediyor. Güvenle, sadakat.
Ama bu çok da klasik olmadı mı? Sadakat. Herkes aynı şeyi söylüyor. Değişik bir şey söyle.
Neler var bugün sende Umut? Değişik bir şey ortaya karışık.
Demek ki yani sadakat benim için de önemli ki ben bu yaşıma kadar kimseye güvenip de bir ilişkiye girememişim. Demek ki benim için de önemli.
Hiçbir flörtün falan, erkek arkadaşın
Tabii ki de oldu ama benim erkeklere güvenim yok.
yok. Erkeklere güvenin yok.
Yani tabii ki güven benim için de önemli. Başımda şey beklemiyorum.
Ne iş yaparsın?
Efendim?
Çalışıyor değil mi hanımefendi?
Hayır, ben çalışmıyorum.
Demin bir şey sorun.
Yani
Üniversite ve yüksek lisans ekonomi okumuş ve Amerika'da yüksek lisans yapmış ekonomi üzerine ama şu an çalışmıyor değil mi?
Evet.
doğru.
Tamam. Alrighty.
İstanbul'un neresinde oturuyorsun?
Nerede oturuyorsun dedi.
Ha, Zekeriya Köyü biliyor musun?
Evet, çok güzel bir yerdir. Zekeriya Köy.
Zekeriya Köy. Ya ben senin İzmirli olduğunu duydum. O çok hoşuma gitti işin açıkçası.
Yaşar mısın İzmir'de, yaşar mısın?
Evet, ya İzmir'i çok seviyorum çünkü deniz, güneş, rahatlatıcı.
Güzel şehir.
Çok seviyorum ben İzmir'i ve o yüzden de ilgimi çeken, yani senin hakkında ilgimi çeken bir noktada bu oldu.
İzmirli olması da etkili oldu kararını vermek.
Tabii ki de, tabii ki de.
Bahçeyle, doğayla ilgilenmeyi seviyormuşsun.
Doğru, evet, oturduğum evimin bahçesi var. Mutlaka bahçemle ilgilenmek en büyük uğraşım. Yani hani topraklama yaparlar insanlar, rahatlarlar, enerjilerini bırakırlar.
Evet.
İşte ben de onu çok seviyorum.
Çok doğru bir şey, çok güzel.
Ve çiçekleri çok seviyorum. Çiçek yani güzel koku hastalığı var bende.
Aa ne güzel. En çok sevdiğin çiçek?
Zambak.
Zambak. Güzel. Güzel çiçek.
Hatta bir tane şarkısı var onun.
Hangisi?
Zambak zımbak yüzü yuvarlak. <laughs>
O tam olarak öyle değildi o. Tamba, tumba, esmer, bomba olmasın o.
<laughs> Ay, değiştirelim birazcık.
Boş ver ya, kafana göre takıl. Güzel. İngilizce ve Almanca biliyor. Duygusal biriymiş.
Doğru. Hadi İngilizce konuşalım biraz istersen.
Yok, gerek yok bence şu an.
Umut da ben bilmiyorum dedi. Ne olacak peki?
Şimdi Türk televizyonlarındayız tabii.
Bir saniye, şunu merak ediyorum. Umut, ben İngilizce bilmiyorum dedi. Doğru mu anladım?
Umut, doğru mu anladım diyor. Evet, bilmiyor.
Neyse sakin olayım. Sakin ol Umut.
İngilizce biliyor musun Umut?
Bir paravanı açalım mı Zuhal Hanım? Yüz yüze bir göreyim ben hanımefendiyi ya.
İngilizce bilmiyor Umut. Bilmiyor. Yani çok da zorunlu olan bir şey değil herhalde.
Umut,
Müge Hanım.
evet buyurun.
İngilizce bilmiyorum. Sorun olur mu senin için? Öğretir misin bana?
Ne yapayım?
Öğretir misin? Öğretir misin bana İngilizceyi?
İstiyorsan öğretirim.
E tamam.
Tamam, sorun yok o zaman.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
İstiyorsan, yani istiyorsan öğretirim tabii ki de.
Tamam, tamam.
Yani ben zaten eğitimci bir insanım.
Eğer ben sana olumlu dersem sen bana İngilizce öğretirsin.
Tamam, peki, kabul.
Tamam, okey.
Boğa burcuymuşsun.
Tamam.
Güzel. Boğa burcusun. Boğa burcusun değil mi?
Doğru, Boğa burcuyum.
Umut da terazi.
Evet, siz de teraziymişsiniz.
Evet. Aynı gün doğduk biz Umut'la yani. Yıl farkı var biraz.
Evet.
Az.
Ay, benim rahmetli annem de terazi burcuydu.
Allah rahmet eylesin. Hayır.
Şimdi Müge Hanım, şimdi yurt dışına çıkıyor musunuz?
Teşekkürler. Buyurun.
Evlendikten sonra çıkacak mısınız?
Amerika'ya değil mi?
Amerika'ya?
Evet, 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 evet.
Evet.
Doğru. Ben Amerikan vatandaşıyım zaten.
Evet.
Ayrıca Amerikan vatandaşlığı da var. Çok hangi şehirdeydin Amerika'da?
Ben Washington DC'de oturuyordum ama Los Angeles'a çok fazla gidip geldim.
Washington DC. Başkent.
Ve Los Angeles benim için bir rüya şehir. Çok seviyorum orada oturmayı.
Güzel bir şehir, evet. Evet, güzel bir şehir.
Çünkü güneş, deniz en çok sevdiğim şey.
Kış yok orada. Beraber Los Angeles'a gitmelisiniz Umut bence olursa. Hakikaten sen de seversin. Çünkü biraz İzmir'le de örtüşen tarafları var.
Evet, örtüşüyorlar.
Uçamıyorum ki ya.
No, uçak korkun mu var?
Tabii ya. Gidemem ki ben Zuhal Hanım.
Yapma ya. Ben vallahi bilmiyordum.
Ay, uçak korkusun varmış.
Benim uçak korkum var ya.
Hayır, demek istemiyorum bir şey.
Efendim?
Bir şey demek istemiyorum. Tamam.
De bir şey ama ya.
Yani uçaktan korkuyorsan
E
bilmiyorum benimle nasıl olacaksın. <laughs> Ben çünkü cesur, mert ve korkusuz insanları seviyorum.
olumsuz mu olur yani uçaktan korkuyorsan?
Uçaktan korkuyor sadece.
İnsanlardan da korkarım yani.
Özellikle.
Peki denizi, doğayı seviyor. Müzik dinlemeyi seviyorsun. Ne tür müzikler dinliyorsun? Türkçe seviyorsun herhalde. Demin bir şarkıyla.
Tabii ki de Türkçe şarkılardan, yani şarkılardan zaten benim istediğim Levent Yüksel'in bir şarkısı var.
Hangisi?
Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Hadi söyleyelim o zaman hep birlikte. Levent Yüksel'in bir şarkısı var. Benim mikrofonum nerede?
Mikrofon verin çocuklar. Çabuk çabuk getir Ercan. Verir misin Müge Hanım'a mikrofonu? Şarkı söylemek istiyor. Hangisi? Çabuk.
Aa, ha çalıyor, tamam. Hani şey diyeceğiz, Medcezir.
Gel.
Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Fırtına
Felaketim hasretim yetmiyor, sevişmeler yetmiyor, şiddetin ne hoş.
ne güzel şefkatin,
Sevdikçe sevesim geliyor.
fırtınam, felaketim hasretim
Hasretim yetmiyor,
yetmiyor, sevişmeler yetmiyor, şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatin,
yetmiyor, şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatin.
sevdikçe sevesim geliyor.
Sevdikçe sevesim geliyor.
Ölene kadar peşindeyim, bırakma.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Çalışıyor, çalışıyor.
Teşekkürler. Mikrofonu kapatmış biri.
Zuhal abla.
Şarkı bittiği için kapatmışlardır.
Zuhal abla.
Evet.
Efendim.
Böyle yani.
Yorum yapmak istiyordum. Hoş geldiniz mi?
Yani ben Umut'la bir şansımız olsun. Bir sadece tanışalım istiyorum. Çünkü ben şaka değil yani, bu ciddi bir şey. Bir evlilik yani.
Evet.
Oyun oynamıyoruz burada.
Senin de ilk evliliğin olacak.
Size oyun gibi geliyor. Herhalde.
Yo.
Ya oyun değil yani, burada ciddi bir müesseseden bahsediyoruz.
Evlilik ciddi bir iş. Çocuk istiyor musun?
Evet, ben öyle bir paravanın arkasından açılsın kapansın olur mu olmaz bir konuşalım, bir tanışalım istiyorum.
Çocuk istiyor musun Müge?
İstiyorum. Hı hı.
Evet.
Yani
Umut da istiyor çünkü evlendikten sonra bir çocuğu olsun istiyor tabii.
ben büyük bir ailem olsun istiyorum.
Büyük aile, birkaç çocuk İnşallah.
Hı hı. Çünkü şu anda bir ailem yok ve ben bir bayramlarda toplanabileceğimiz bir aile istiyorum.
Ne güzel olur değil mi bayram sofraları? Başka kardeşin, ablan, abin falan?
Evet var, bir tane kardeşim orada şehir dışında yaşıyor.
Şehir dışında.
Hı hı. Yani ben yalnız yaşıyorum ve ben yalnızlıktan sıkıldım.
Sen yalnız mı yaşıyorsun? Yalnız yaşıyorsun.
O yüzden çocuğum olsun çok istiyorum. Büyük bir aile istiyorum. 4-5 çocuklu büyük bir ailem olsun istiyorum.
İnşallah, inşallah. Neden olmasın? Allah büyüktür.
Amin.
Gençsiniz daha. Umut bak birkaç çocuk, 3-4 çocuk isterim diyor Müge.
İstesin. Ne diyeyim yani.
Ya benim nasıl şey...
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Arkadaşlarım söylediler de internette bazı şimdi yorumlar falan bizim böyle taze taze sıcağı sıcağına hemen yorumlar geliyor. Herhangi bir sağlık sorunu falan yaşadınız mı başınızdan böyle tatsız bir şey?
Evet, evet, evet doğru. Yani sağlık sorunu diyemem. Çünkü Allah'ın verdiği hiçbir şey sorun olarak gelmiyor bana. Yani yaşanması gerekiyormuş, bir şey yaşanmış.
Bravo, bravo.
Bu olmak zorundaymış. Yani
Bir tümör gibi bir şey galiba değil mi beyinde?
tümör alındı, evet doğru.
Beyninden.
Ondan sonra yani bu doktor beni tedavi, yani ameliyat eden doktor bir tahribat verdi beynine, ufak bir tahribat.
Ne zaman oldun ameliyatı?
2003 senesinde.
Bayağı geçmiş, çok geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Evet, yani ben de dediğine katılıyorum.
İnşallah.
Her şey bizim için, sağlık çok kıymetli ama yaşamamız gerekiyorsa yaşıyoruz bazı şeyler.
Doğru söylüyorsun ve bana tümörün verdiği bir iki eksiklik benim hayatımda yani yaşanması gereken sadece ufak önüne bir çakıl taşı gibi bir şey yani.
Kesinlikle öyle. Çok güzel bir şey söyledi Umut, bilmem duydun mu? Allah'ın verdiği hiçbir şeyi sorun olarak görmüyorum ben dedi.
Geçmiş olsun, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Umut'cum.
Evet.
İnşallah umutlarıma umut olursun Umut'cum.
Oo, güzel.
İnşallah.
Peki. Naz yorum yapmak istiyor ısrarla. Söyle.
Evet, yorum yapmak istiyordum. Hoş geldiniz Müge Hanım.
Ha.
Buradayım. Hoş geldiniz.
Merhaba. Sen çok güzel şarkı söylüyorsun.
Ben hiç şarkı söylemem ki. Hatta sesim de çok kötü.
Ben gördüm orada biz Levent Yüksel söylerken sen de oradan katılıyordun.
Ha öyle. Pervin Hanım'la karıştırmışsınız.
Evet, Pervin'le benziyorlar.
Yaşınız kaçtı pardon, ben duyamadım.
33 yaşında.
Efendim?
33 yaşında.
Yorumunu alalım hemen Naz.
<clears throat> Umut yaşa takılması ben olumlu görüyorum.
Ya şimdi yaş fark sorun mu?
Değil, değil.
Sorun etmezse diyorum.
Ha. Ya bence de etmez çünkü erkekler çabuk vefat ediyorlar o yüzden.
Allah.
Ne dedi?
Bayanların anca dengeli olsun diye iyi bence.
Vefat mı ediyor dedi?
Allah gecinden versin.
Erkekler çabuk yaşlanıyorlar ya.
Neden acaba?
<laughs> Bilmiyorum.
Peki. Allah uzun ömür versin herkese diyelim. Açalım mı paravanı? Hazır mısın Müge?
Ay açsak mı?
Açmayalım mı? Açalım ya. Umut açalım mı artık paravanı? Merak
Tabii buyurun.
Yok ya açmayalım.
ediyorsun herhalde.
Biraz daha konuşalım. Ben hazır hissetmedim kendimi.
Hazır hissetmiyor kendini. Ama bizim de programımızın süresi geçiyor ya, ondan açmak zorundayım. Hadi açalım artık Müge. Eninde sonunda açılacak bu.
İyi peki.
Kaçış yok.
Aç aç aç.
Bir şekilde açış. Hadi açılsın.
I love you, I love you, do you love me?
Yes I do.
I love you, I love you, do you love me?
Yes I do.
If you love me, tell me, tell me. If you love me, kiss me, kiss me. If you love me, tell me, tell me. If you love me, kiss me, kiss me. I love you, I love you, do you love me?
Yes I do.
I love you, I love you, do you love me?